Herkese merhaba. Sağlıklı Beslenme ve Yaşam Dünyama yeniden hoş geldiniz. Evet, bugün size yürüyüşten çekim yapıyorum. E, çünkü yürümenin ne kadar faydalı ve sağlıklı olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Hepimiz öğrendik. Fakat vücudumuzun e, yağ yakma saatleri vardır. Biraz size bundan bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle sağlıklı kilo kaybında yağ kaybı çok önemlidir biliyorsunuz. Yağdan kaybettiğimiz zaman sağlıklı kilo veririz ve vücudumuzun da e, gün içinde daha hızlı çalıştığı, metabolizmamızın daha hızlı çalıştığı saatler vardır. Bu saatler de gün ışığıyla çok doğru orantılıdır. Buna sirkadiyen sistem denir aslında. Öğlen on iki ile akşamüstü dört arası vücudumuz gün ışığının da en dik olduğu saatlerdir bunlar. Bu saatler arasında çok daha fazla hızlı çalışır. Metabolizmamız daha hızlı çalışır ve yağ yakımımız artar. Saat dörtten sonra, akşamüstü saat dörtten sonra metabolizma hızımız yavaş yavaş güneş batımıyla da doğru orantılı yavaşlar. O yüzden akşamları yediklerimize dikkat edin diye çok söyleriz. Çünkü vücudumuzun harcadığı enerji de neredeyse yarı yarıya düşer. Yani ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen, iyi yaşa.